Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere düz örgüde kenar kıvrılmasına nasıl engel olabiliriz, bunu nasıl düzgün yapabiliriz, onunla ilgili bir video hazırlıyorum. Ama öncelikle daha öncesinden takipçilerimizin tekrardan sormuş olduğu bir soru var. Ben daha öncesi sayfamızda paylaştım. Sürekli takip eden, videolarımı izleyen arkadaşlar bilir. Düz örgüde başlangıçta kıvrılmaya son diye bir video paylaşmıştık. Sonrasında da bundan bir hafta önce de bitişini anlattık, nasıl olduğunu. Onun için şimdi bir hatırlatma babında bu düz örgüde uç, yani başlangıç yeri kıvrılmaya son dediğimiz tekniğimizi bir kez daha göstereceğim. Bunun için burada şişimize ilmeği attık. Arkadan ters ördük. Önden düz gittik ve şimdi arkadan tekniğimizi uygulayacağız. Burada ilk başlangıcı saymazsak üstte iki diş ters örgü görünmesi gerekiyor. Bu şekilde şimdi kenar ilmeğimi aldım. İpimizin arkasından şişteki ilmeği sağ şişe takıyorum. Hemen bir alt sıradaki ters örgü dişini bu şekilde şişe taktırıp sonra ikisini birlikte ters örgü şeklinde örüyorum. Yine aynı şekilde ipimizin arkasından şişi taktırıp bu şişteki ilmeği alıyoruz. Sonrasında da bakın bir alt sıradaki dişi sağ şişe taktırıp bu şekilde alıyoruz. Şimdi yine aynı şekilde sürekli olarak ters örgü şeklinde olduğu için ipimiz önde, şiş arkada olacak şekilde şişteki ilmeği taktırıyorum. Bir alt sıradan bu ilmeğimizi alıyorum. Bu şekilde sırayla gidiyoruz. Elimiz alıştığı zaman daha hızlı yaparız. Ben burada şimdi bir hatırlatma videosu yaptığım için ilk ilmekleri biraz yavaş yaptım. Evet, son ilmeğimizi de ördük ve geldik ön yüze. Bakın bu şekilde hafif kabarcık bir görüntü oluşuyor. Şimdi burada ne yapıyoruz? Sıra sonuna kadar ördüğümüz için bu iki ilmeğimizi örmeden alıyoruz ve devam ediyoruz. Diğer ilmeklerimizi normal örmeye. Sıra sonuna kadar gideceğiz. Orada da aynı işlemi yapacağım ki eşit bir şekilde görelim. Şimdi burada da sıra sonuna kadar öreceğim. Sizlere kolaylık olsun diye bu şekilde yapıyorum. Sonrasında bakın ilk iki ilmeği örmeden alıyorum.
Tüm ilmekleri ters örgü şeklinde. Bakın burada sıra başında örmeden almıştım. Şimdi sıra sonunda bu iki ilmeğimizi örüyorum. Şimdi yine sıra dönüşünde iki ilmeği örmeden alıyorum. Diğer ilmekleri örerek gidiyoruz. Burada sıra başında ters yüzde örmeden aldığımız iki ilmeği şimdi sıra sonunda örüyoruz. Döndük. Sıra başında iki ilmeği ters örgü şeklinde örmeden alıyoruz. İp kendimizden tarafı iken. Aradaki ilmeklerimizi örerek devam ediyoruz. Sürekli olarak aynı şey. Sıra sonundaki son iki ilmeği örerken bakın burada yaptığımız gibi ters örgü şeklinde sıra sonundaki iki ilmeğimizi ördük. Sıra başında aynı iki ilmeği örmeden alıyoruz. Burada ön yüzü düz olduğu için ip arkadayken bu iki ilmeği örmeden alıyoruz. Ön yüzde olduğumuz için düz örgü şeklinde ördük. Arka yüzde ters örgü olduğu için ip önde, iki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir müddet bu şekilde öreceğim ki bu yaptığımız tekniğin ne kadar faydalı bir görüntü olduğunu hep birlikte görelim. Şimdi daha yeni başladığımız için birkaç sıra olduğu için çok net belli olmaz kıvrılma. Bakın bu şekilde. Şuradan bakınca belli aslında ama yine de büyüyünce daha net belli olur. Uç kısmında kıvrılma tekniğini gösterdik. Yani kıvrılmaması için yapılan tekniği. Kenarlarda da aynı şeyi gösterdik. Şimdi bir müddet örelim. Örmüşken bitişini de bir kez daha hatırlatma yapalım. Birkaç video öncesinde göstermiş olduğum tekniği. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıvrılma olayı yok. Burada sadece şu kıvrılıyor gibi görünüyor ama değil. Burada iki ilmeği örmeden aldığımız için arkasına kasma oluyor sadece. Bakın.
Aslında burası kıvrılma değil. Kıvrılan örgü nasıl olur? Şimdi burada göstereceğiz. Bir önceki videomuzdan gören arkadaşlar bakın. Kıvrılan örgü böyle olur. Düz örgüde kenara herhangi bir işlem yapmadığımızda bakın bu şekilde bıraktık mı kendiliğinden yuvarlanıp gidiyor. Ta lastiğe kadar yuvarlandı bakın. İşte bu görüntüyü önlemek için böyle bir teknik yapıyoruz. Şimdi kapanış işlemini yapacağız. Aynı uç kısmındaki başlangıcı burada yapacağız. Birkaç video öncesinde göstermiştim. Burada hatırlatma yapacağım sadece. Kenar ilmeği aldım. Bu ilmeğimizle taban ilmeği aynı şekilde takıp bu şekilde çektiriyorum. Birinci ilmeğimizi tepesinden aşırıp bırakıyorum. Ters örgü örecekmiş gibi ip önde, şiş arkada, şişteki ilmeği takıyorum. Bir alt sıradaki dişe taktırıp ters örgü şeklinde örüyorum. Şişteki ilmeği tepesinden aşırıp bırakıyorum. Başlangıcı ve bitişi bu şekilde aynı olmuş oluyor. Yan taraflarına da yaptığımız işlemden sonra en azından kıvrılma olayını azaltmış duruma getiriyoruz. Yani mümkün olduğunca minimum duruma getirdik. Sıfırlayamasak da gözle görülür derecede azaltıyoruz kıvrılmayı. Evet, tamamen tüm ilmekleri kapattık, bitirdik. Bakın başlangıcımız bu şekilde. Kenarlar bu şekilde ve bitişimiz. Bahsettiğim gibi mümkün olduğunca kıvrılmayı azalttık bu videomuzda. Kenar teknikler, başlangıç ve bitişi ile 3 tekniği bir videomuzda toparladık. Buradakinde örnek gösterecek olursak bakın düz örgüde kenar nasıl oluyor, burada nasıl oluyor. Evet, şu an için anlatacaklarımız bu kadar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.